Sizlerle birlikte epik bir video ile karşınızdayız. Bugün yanımda Ejder 4212 var, Lol Bebek Duha var. Bir de ekstradan Ali'yi aldık. Karşı komşu.
Bir de Yiğit'i aldık.
Aynen. Bu kim lan?
Bugün sizlerle bebek parkurunu oynayacağız.
Evet, şimdi Duha önceden bizi beklemedi.
Hadi gidelim gençler.
Bu yüzden o düğmeye bastı. Şimdi biz de basacağız.
Hadi biz de gidelim. Ben uzmanı seçtim.
Beni bekle.
Yavuz yeniden başlayana.
Evet, çünkü çok zor o. Gerçekten.
Bana göre zor değil, ben çok iyi oynuyorum.
Yiğit'in siyah olan sen misin?
Aa,
O değil.
Ali de konuşabilir.
Bebek.
Ben gidiyorum şu an.
Bu arkada sen de konuşabilirsin ha, yani utanma, çekinme.
Utanmıyorum zaten. Kolay seçtiğim için. Neredesin?
Hadi gidelim arkadaşlar.
Bir dakika, bıyıkların gelmesi
Hadi
Biz
lazım. O
Yavuz gel.
gidiyoruz.
yüzden kolay seçtim.
Aa dur, yapamadım.
Ay düştüm.
İlk defa bilgisayardan parkur oynayınca.
Kayda geçiyoruz.
Evet biliyorum lan, sen ne?
Neredesin Yavuz?
Arkadaşlar bu biraz
Geliyorlar geliyor. Kaplumbağayı beklemeyelim.
değişik bir insan olduğu için.
Bekleyelim onu.
Yavuz.
Geçelim.
Aa, ayıcık buldum.
Bu
Siz bu ayıcığı aldınız mı?
Şimdi bebek miydi?
ben almadım.
Ay bunun arkasına bakmam lazım.
Boşu boşuna almıyorum. Arkadaşlar ben bitirmek üzereyim.
Çünkü bunun arkasında da küçük bir ayıcık olması lazım.
Yavuz halen oyalanıyor.
Yok.
Arkadaşlar ben ilk defa parkur oynadığım için gerçekten ilk defa yani.
Uçaktan uçamayacağız. Kim? Aa bilemedim ya. Çok Ben Yok yok.
Ama geçemiyorsun da, ben şu an geçtim bile.
Sen oynayamıyorsun.
Arkadaşlar bu benim bu arada yeni hesabım, yoksa benim çok iyi bir hesabım var.
Ama evet, bu da pro.
Her şey bitti.
Evet, oyunu bitirdi yani. Oyun bitti.
Ve ondan başka hesaba geçtim. Bunu da bitirmiştim.
Evet.
Her şey bitmişti.
Aynen yani bitirir. Hatta bisiklet obi diye bir oyun var.
Bunu da bitirdim.
Kim? Evet, onu da bitirdi yani.
Çok.
Kimileriniz biliyordur, kimileriniz bilmiyordur.
Çok bilmiyorum.
Ben bilemem yani çünkü siz...
Ne oldu? Ya niye beklemiyor?
Neyse belki başka oyuna geçeriz.
Bekledim zaten.
Ya ben bunu yapamıyorum.
Ve gelmişti, öldürdüm onu.
Yavuz kaydı kapat.
Niye?
Başka oyuna geçecek. Şimdi biraz başka oyuna geçeceğiz bizi.
Hayır. Arkadaşlar biz başka oyuna geçeceğiz ama kesmeyeceğim.
Arkadaşlar geliyordu.
Aç, aç.
Kesmeyeceğiz. Doğa çıkar mısın oyundan? Şimdi başka oyuna gireceğiz. Şimdi siz de göreceksiniz. Vallahi isteyen istek alsın, arkadaş silip ekleyebilirim.
Neye girelim?
De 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 de.
Adım Ejderha Pro'ya git. Hepsi küçük ve birleşik. Bunu da 2016. Yavuz bisiklet hobisine girek.
Evet.
Yok.
O bile girmiş.
Ha, bisiklet hobisi kolay, bunda çok iyi olunuyor. Olur. He?
Arkadaşlar bir bilgisayar dondu, biraz bekleyin. Aa, pili çıkmış.
Hangisini?
Pili çıkınca donabilir.
Neye gireceğiz? Yavuzcuğum.
Yavuz'un giydiği oyuna giyeceğiz özellikle.
Yani
Yavuz neye giyiyorsun? Ay çekil.
Bu ne? Oha. Neyse la.
Şuna girek.
Arkadaşlar çok güzel bir şey video yapıyoruz.
Tokat atma oyunu.
Wow.
Yok.
Yanı
Arkadaşlar şu an oyun arıyoruz da.
Yavuz
Ay dur.
onun ismini
Heh, şöyle duvarda yürüyebiliriz. Şu oyuncu ben çok seviyorum.
yani
Böyle füze falan atıyoruz. Hatta ben buna headshot atıyorum.
yok
Evet ben de. Çok iyi bu oyun.
Ah.
Aynen.
Arkadaşlar hatta ben buna
Yeşil yandı.
Arkadaşlar sizi beklediğimiz için özür dileriz.
arkadaşlar çok güzel bir video.
Ben de hemen bağlanacağım.
Evet. Evet.
Giydiniz mi giymişiz? Yavuz'undan seni bakacağım, izleyeceğim.
Şimdi arkadaşlar oyun bak.
Beni de izleyebilirsin. Ben sana oynatacaktım.
Oyuna eğer çevrim basım butonuna basarsanız ya da şu ilerideki buton bu renk olursa böyle duvara çıkabiliyorsunuz.
Şimdi. Ben mavi takımım.
S, W falan böyle eğlenceli. Ama ben bunu öyle kullanmıyorum.
Ne Yavuz?
İşte bu da Aliço. Ali ama biz Aliço, Boço diyoruz. İşte abartıyoruz. Öldük. Haberiniz varsa.
Yavuz hiç kimse bana vuramaz.
Ali mikrofon elleme.
Yavuz. Bak ben oyunun altında geziyorum şu an.
Arkadaşlar çok güzel bir video yaptık.
Adamlara öyle vuracağım. Hiç kimse görmesin diye arkadaşlar.
Çok güzel. Alın Yavuz ölme.
Şu an bu video bitiyor sanıyor ama aslında daha bitmiyor. Vallahi bunun hafızasında da sorun var.
Kimi?
Ali'nin hafıza sorunu yaşıyor bu. Hafızada bir küçük bir sıkıntılık var.
Boş ver ya. Küçüktür o da. Arkadaşlar ben... Yavuz hangi takımsın sen?
Mavi.
He ben de maviyi patlatayım dedim. İkiniz bana karşısınız.
Evet ben maviyim.
İkiniz de mavisiniz.
Haberim bile yok. Elini çeker misin?
Yeah. Bakkal amca.
Arkadaşlar düşeceğim.
Arkadaşlar küçük bir kavga ettik ama
Çok güzel bakkal
Ya
neyse.
amca.
arkadaşlar ya bu boş boş şey yapıyor ya.
Ben mi? Ben mi oğlum?
LOL bebe.
Arkadaşlar siz Brawl Stars'ı biliyor musunuz?
Oğlum ben miyim lan?
Bir gün onun videosunu da çekeceğiz.
Evet, inşallah yükleyebilirsek.
<laughs> Duha duvarda yürürken çok özel bir şey düşüş yaptı.
İnşallah eğer
Bu sefer bir şey yapmayacağım.
yükleyebilirsek o Brawl Stars'ta yükleyip yeni hesap açıp güzel güzel oynayacağız Brawl Stars'ı. Böyle yeni karakter.
Brawl Stars da çok güzel bir oyun.
Evet, bilmeyenler yüklesin hatta onun.
Adı Brawl Stars diye yazılıyor.
Sarı takım benim.
Aynen bu ne?
Çok güzel. Sarı takım vardı.
Kapat lan şunu. Lan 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 lan.
Ne?
Bizimkinin yarısı git.
Yo ben kırmızı takıma vuruyorum. Sarı takıma hiç vurmadım.
Arkadaşlar. Sus.
Sarı takım ben değilim zaten.
Sensin.
Arkadaşlar Duha biraz konuşkandır. Yani
Arkadaşlar ben şu an maviyi patlatacağım çünkü en sevdiğim maviydi. Yani arkadaşım var.
arkadaşlar bu ne?
Ya arkadaşlar sorunu yaşadık da 5 dakika bekleyin.
Yani ne? Arkadaşlar düzelttim.
Ya yapma değil. Zaten benim takım yarım kaldı.
Ben şu an zor zor gidiyorum.
Lan Yavuz nereye gitmişsin sen? Ben Yavuz senin yanına geleceğim abi biraz sonra.
Ben şöyle biraz yürüyeyim.
Ben kendi takımımı patlatıyorum.
Yürü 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 yürü.
Şuradan bombayı alayım.
Arkadaşlar Yavuz'un takımı düşüyor.
Yukarıda pat. Yeah, hurra! Sen hangi takımsın? Öyle.
Ya bir bizim takım yok etmeyin.
Kesin.
Ben kendi takımımı yok edeceğim.
Siz elendiniz ki zaten.
Yo, eğlenmemişim ben.
3'e tıklayan.
Ah öldüm.
3'ten vuran kişilere headshot atma yeteneğim var.
Mikrofon burada değil mi?
Evet.
Yiğit düşeceğim.
Herkesin sesini algılar.
Ben düştüm.
Yiğit.
Tamam. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Adı neydi ya? Heh. Bu çocuk biraz değil de ona aldırış etmeyin.
Ben gerçekten eğlendim.
Arkadaşlar, bunun da bir hafıza sorunu var bu Ali'nin. Onu söyleyeyim mi yani? Eğer videoda değişik değişik şeyler söylüyorsa kötü şeyler yazmayın.
Ya bir ama beni öldürüp öldürüyor.
Çünkü hafıza.
Arkadaşlar beğenin, yorum atın, like atmayı unutmayın.
Çünkü
Abone de olun lütfen.
Beni öldürdün, tamam.
yani abone gerek.
İyi.
Sus lan.
Sana ne lan, kanal benim.
Ya kanalına diyeceğim ki bu kötü şeylerin videolarım var. En son iki çocukla üçünüz olduğunuz video çok güzel diyeceğim. Allah.
Öf.
Ben bundan büyüğüm ha bak, büyüğüne kötü laf söylüyor. Çok ayıp değil mi arkadaşlar?
Evet.
Valla kendisinin de bir suçu var. Dün akşam kavgaya girdik. Yeşil ma.
Ben sayı.
Bunun yüzünden hepsi.
Lan.
Sayıyı çok sağlam.
Beni sinir etme.
Hangi takımsın Yavuz?
Yeşil.
Ben sayı.
Aa, ben de yeşilim.
Ben sayı.
Yaşasın.
3.
Sayı sakın vurmayın.
Hadi sarıya vuralım Yavuz, sarıya uçun, sarı
Ben değişirim.
Evet.
sarı. Sarıya gidin, sarıya.
Hayır. Hayır.
Sarıya git. Duha ağlama ya, videodayız video.
Arkadaşlar bu ağlarsa bunu yollayacağız aslandı.
Sus ağlama. Yani bebek gibi ağlıyor hep bebek.
Evet.
Aldırış etmeyin ona. Onu boş verin.
Ama video güzel.
Yavuz seni öldürmek istiyorum.
Videoyu çok seviyorum.
Keşke başka takımda olsaydın.
Ama video güzel değil mi? Yani videonun güzel olduğuna haklıyım.
Ben bilmem.
Ben oyundan çıkıyorum.
Yavuz'u öldüremiyor muyuz ya? Böyle aşağı itelim o zaman biz de. Böyle.
Ya da bizim takıma vurabilirsiniz.
Dış.
Yavuz'u aşağı itelim. Aa, Doru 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 burada. Yavuz sık ona, sık sık sık.
Bir. Kes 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 kes. Arkadaşlar belki videonun sonunda video açarım. Aslında açılabilir ha. Böyle müzik açarım, videonun sonuna müzikle kapatırım.
Lan Yavuz tamam anladık, oyununu oyna bak seni patlatıyorlar ha.
Hem de Samet Karataş'la hem de Samet Karataş. Samet Karataş'ı bilen var mı? Eğer bu videoyu Samet Karataş izliyorsa hayranıyım. Hatta hayranıyım işte söyleyemiyorum.
Hayranıyı. Değil çocuk söyleyemiyor.
Hayranıyım.
Bunun beyin sorunları var da.
Hayır, bir kere Ali'nin var.
Hayır, bence Yavuz'un var. Bence.
Arkadaşlar
Arkadaşlar şunu aldırış etmeyin.
evet.
Hadi kapatalım videoyu.
Yanıma gel. Kapatacağız.
Evet. Duha'ya hemen bir tokat atayım ve tamam videoyu bitirelim.
Durun. Video daha bitmiyor.
Yavuz duvarda en aşağısında şey yapak düşek, tamam mı?
Düş. Yiğit yanıma gel, video bitsin.
Neredesin?
Ha gel işte, ben videoyu kapatırım ha. Bye.
Neredesin Yavuz?
Bütün katları ara lan.
Tamam be.
Dory'nin olduğu yerdeyim. Tamam. Dory git.
Oha doğru en üst katta.
Dory git, videoyu kapatacağız.
Ya doğru bizi öldürdü, bitti gitti ya. Yavuz geliyorum, bekle 2 dakika. Geliyorum. Videoyu bitiremedik lan.
Ben dikemiyorum.
Bu oyun nasıl bir oyun çıktı ya.
Aa, ben gene patladım. Al işte, elenme yerindeyim. Reset attı, sen de gel elenme yerine, videoyu bitirelim. Neyse atla aşağı.
Ne Yavuz. Sana bir şey atayım. Bekle, sana bir roket atmam lazım.
Dur dur. Dur bir. Videonun kapanışına çok iyi bir şey ayarladım. Bomba bırakacağım kapatırken. Kapatırken bomba bırakacağım.
<laughs> Ben Yavuz'u öldürdüm arkadaşlar. Kafasına roket attım vallahi.
Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Like at, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Yavuz gel yanıma gel.
Bye bye.
Bekle Yavuz, bekle, emote yapacağım.
Görüşürüz.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.